Herkese merhaba, mutlu hafta sonları. Bugün 11 Haziran 2022, saat 9. Sabah ilk antrenmanımıza geldik. Türkiye Şampiyonası'na katılacak olan sporcularımla biraz çabukluk antrenmanı yapacağız. Artık son bir hafta. Ayın 19'unda Kocaeli'ye doğru yola çıkıyoruz. 19'unda gitmemizin sebebi bir gün erken gideceğiz. Çünkü ayın 20'sinde benim tartım var. 27 Haziran'a kadar turnuva devam edecek. Ve 20-27 Haziran tarihleri arasında da sporcularımın da müsabakaları olacak. Antrenman sürecimizi, yani hazırlık sürecimizi sonlandırdık gibi oldu artık. Son bir haftaya girdik. Biraz çabukluk antrenmanlarını arttıracağız. Kilosu olan sporcularımızın ve benim de biraz her zaman her şampiyonada <laughs> olduğu gibi biraz kilom var. O kiloyu son bir haftada artık atacağız. Ve turnuvadan emeklerimizin karşılığını almaya gidiyoruz diyebiliriz yani. Birazdan gelirler. Normalde bu arada hepsi kapının önünde şurada bekliyor olurlardı beni. Galiba hafta sonu biraz erken uyanmak zor oldu. Gerçi saat 10 ama pardon 9. Bakalım, bekleyelim. Biz yavaştan salona gidelim. Benim salonda kedim var biliyorsunuz, Mualla. Genelde o beni karşılıyor. Bir gidelim hep birlikte. Bu arada söylemeyi unuttum. Gözümü merak edenler var. Neler olduğunu anlatacağım. Biliyorsunuz iş kazası diyebilirim buna. Benim üyelerim var. Bir tane diz lapası tutarken, yani ellik diyoruz biz buna. Lapa tutarken maalesef lapaya değil de gözümü isabet ettiren bir tane üyem var. Sevgiyle kendisini buradan anıyorum. Birazcık bize böyle bir renk kattı hayatımıza. <laughs> Biz de bu renkle yaşıyoruz birkaç gündür. Bazen bütün şampiyonalara gidiyorsunuz. Hiçbirinde hiç yaralanmadan geliyorsunuz. En basit yerden vuruluyorsunuz. O da bunlardan bir tanesiydi. Canı sağ olsun, biraz renkli oldu. Değişiklik oldu böyle yani. Umarım <laughs> şampiyonaya kadar geçer. Yoksa bundan nasiplenmek isteyen arkadaşlar olabilir yani. İşte müsabakada çok sert geçti. Ben Mehmet'e vurdum falan. Bunu önceden açıklayayım, daha sonra hiç kimse üstüne alınmasın yani. Evet, şimdi bakın salona gidiyorum. Nasıl bir karşılanmayla karşı karşıyayım. Sizler de bunu görün lütfen. Bir saniye. Şöyle muallayı. Ya işte anladınız mı? Sistem bu. Kız bu. Günaydın kızım. Nasılsın? Evet. Hı. Ne olduğunu çözemedim tabii. Ne yapıyorsun? Beni her zaman bekler böyle. Her sabah bu hanımefendiyle karşı karşıyayız, Muallayla. Evet. Salonumuza da şöyle gelmiş olalım. Kimse yok. Tabii birazdan hepsi buraya düşerler. Salona düşen ilk güzellikler burada arkadaşlar. Bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Yani niye geç kaldınız?
Uyanamadık.
Uyanamadınız.
Hmm.
Niye erken antrenmanlara alışık değil miyiz?
Hayır, ilk defa oluyor.
Tercih etmiyoruz.
<laughs> Tercih meselesi arkadaşlar. Tabii antrenmanlarınızı böyle akşam antrenmanı candır dedi Beren.
Akşam antrenmanı candır. Evet.
Genelde böyle alışık değiller ama alışacaklar. Yani zorundalar biliyorsunuz. Çünkü başarmak için bazen uyumamak gerekiyor. Ece bu arada Türkiye Şampiyonası'na gelmeyecek ama geliyor gibi hazırlanıyor. Çünkü ileride güzel şeyler olacak. Yani <laughs> mesaj iletilmiştir. Evet Beren, sen ne yapıyorsun antrenman öncesi?
Muallayı seviyorum.
Yani Muallayı seviyorsun. Nasıl geçti süreç? Hazırlandın.
Güzel, yorucu ama güzel.
Hazırlandık. Yorucu. Bir hafta kaldı.
İnşallah sonuçları güzel olacak.
Güzel olur. Dünya Kupası güzel geçti senin için.
Evet.
Biraz <laughs> yani <laughs> beklentinin üstünde geçmiş.
Beklentimin üstünde.
İyi. Bu şampiyonadan da inşallah Türk
Güzel. İnşallah şampiyonlukla döneceğim. İnşallah.
sezonun son şampiyonası.
Evet. Son büyük maç.
Son büyük maç. Evet. Bence de güzel olacak. Bu sezonu bir kapat bakalım.
Ben ümitliyim.
Ben de ümitliyim sonuna kadar.
Yani evet.
Biraz daha hareketli olursa.
Çalışıyoruz. Ben çalışmalarıma güveniyorum. Yani.
Bu laf tanıdık. <laughs> Bu laf tanıdık.
Birazcık çaldım.
Bu laf tanıdık. Sen benim eski videoları izlemişsin. Oradan yürüyorsun ama geliştirmelisin yani, tamam mı?
Tamam hocam, kendime göre bir şey bulacağım.
<laughs> Tamam. Ece sen neler demek istiyorsun?
Şimdilik böyle.
Dur ağzım.
Ben bilmiyorum ne söylemem gerektiğini.
<laughs> Elisa gelmedi.
<laughs> Arayayım mı?
Bir ara bakalım nerede? Mualla da Türkiye Kickboks Şampiyonası'na katılacak. İnşallah. Değil mi Mualla? Bütün kahrımızı Mualla çekiyor. Arkadaşlar burası Mualla'nın aynı zamanda evi. Yani salon onun diyebiliriz. Yani biz buraya misafiriz. Bazen yoruluyor yani. Tüm hafta kavga, dövüş, tekme, yumruk.
Alo, Nisa Mehmet Hoca soruyor neredesin diye.
Astoliston geliyor.
Ha, tamam, bekliyoruz. Hadi bay bay.
Elisa günaydın.
Günaydın hocam.
Antrenmana neden geç kaldın? Demin saat 10 demedik mi diye bir sistem yapmışsın Ece'ye. Seni beklerken. Bir yükselmişsin.
Siz hep 10 kala geliyorsunuz diye, kapıda bekliyoruz diye bir daha kapıda beklemeyeyim diye geç geldim.
Ben kapıda beklemeni isterdim. Yani seni göremeyince üzülüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hazır mısın antrenmana? Türkiye Şampiyonası'na az kaldı. Ne düşünüyorsun?
Şampiyon olurum diye düşünüyorum.
Ben de sana inanıyorum. Son maçın efsaneydi zaten. Antalya'da. Bayağı kendini <laughs> geliştirmişsin. Antrenman sürecin nasıl geçti? Hiç kaçırdın mı antrenman? Bu zamana kadar.
Hiç kaçırmadım.
Her zaman geldin değil mi?
Evet, hasta olursam gelmedim.
Hasta olduğunda mı yapmadın bir tek?
Evet. Başka hiç benim gelmemezliğim yok antrenmana.
Öyle mi? Tamam. Ya hadi git değiştir üstünü de <laughs> antrenman yapalım. Arkadaşlar bugün <laughs> Çabukluk antrenmanı yapacaksınız. Evet, çabuk yer değiştirme antrenmanı. Siz de hemen zaten heyecanlı bir şekilde yer değiştirdiniz. Gelin antrenmanı size anlatayım şimdi. Orada öyle artist artist durmayın. <laughs> Arkadaşlar 8 saniye çalışıp 10 saniye dinleneceğiz. Bunu toplam 22 round yapacağız. Bu toplam 6.8 saniyeye denk geliyor. Ve biz bugün 3 maç atacağız toplamda. Ve bir maçın zaten süresi 6 dakika sürüyor. 3 round ikişer dakikadan. Bu şekilde sanki 3 tane maç yaparmış gibi 8 saniye hızlı çabukluk çalışacağız. 10 saniye dinleneceğiz. Bu 22 round boyunca olacak. 22 round da bize bir maça tekabül edecek. O yüzden şimdi herkes yerlerini alsın. Şu parkurumuz bu şekilde olacak. Bugün bir tane merdiven, bir tane yer değiştirme, bir tane diz çekmek için ve bir tane de ayaklarımızı yine çabuklaştırmak için bir hareket belirleyeceğiz ve bunu yapacağız. Evet, hazırsak başlayalım Elisa. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, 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 hızlı. Aferin. Devam, devam, devam. Dinlen. Aynen. 10 saniye dinleniyoruz. 10 saniye sonra devam. Hazır. Çek. Hızlı. Evet, aferin. Şimdi benim de kendimi buraya <laughs> almam lazım. Evet, daha hızlı Ece. Haydi. Çek. Hızlı, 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 hızlı. Daha hızlı ayaklar. Daha hızlı kızım, hadi. Hızlı, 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 hızlı. Bravo Elis. Aferin. Saçın daha bozulmamış. Antrenmanın hakkını vermedin. Daha yeni başladık. Hazır. Çık. Artık benim de dahil olma zamanım geldi. Teşekkürler. Nasıl geçiyor?
Güzel.
Yoruldun mu?
Yorucu. Evet.
Biraz terlemişsin. <laughs> Konuşmaz genelde. Evet Ece.
Merhaba.
Merhaba, nasıl geçiyor antrenman, iyi misin?
Yorucu.
Yorucu, güzel.
<laughs> Yorucu.
Nasıl geçiyor? Gerçekten mi?
Yoruldum.
Tamam. Evet. Güzel. Antalya bayağı sıcak. Sıcak havada antrenman yapmak da güzel ter attırıyor. Zaten bunu, yani bizim buna ihtiyacımız var. Çünkü neden?
Bir kilo vermem lazım.
<laughs> Çünkü kilomuz var. Elsa kaç kilom var?
1.
1 kilo. Senin Ece'nin zaten maça girmediği için yok. Beren senin var mı?
4 kilo eksik benim. Oh.
Ha, 4 kilo eksik.
Evet.
Bir an heyecan yaptım. Tamam. Sizce benim kaç kilom var?
5.
<laughs> Şaşırdık mı?
Hayır.
Hayır. <laughs> O zaman son sete gidiyoruz.
Şimdi 3 round bitti. Bir su içelim. Tamam mı? Ondan sonra soğuma esneme yapacağız. Öğleden sonra teknik antrenmana devam edeceğiz. Kısa bir sürat antrenmanı yaptık şimdi sporcularımla. Bir hayli kondisyon gerektiriyor. Antalya'nın sıcağıyla birlikte biraz zor. Şimdi öğleden sonra tekrar ikinci antrenmana geleceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Evet. Nasıl geçti? Ne anlamadım.
Yorulduk.
Yorucu ama güzel bir ter atma idmanı.
Yorul. Teri atma bana.
Çok yoruldum.
<laughs> Evet, öğleden sonra teknik antrenmana devam edeceğiz. Şimdi nereye? Hadi söyle. <laughs> Şimdi duş alacağız. Ya, yemek yiyeceğiz tabii ki de. <laughs> Yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Daha sonra da öğleden sonra tekrar burada olacağız. Evet, antrenman bitti. Elisa dur. Elisa dur. Nereye gidiyoruz? İlker abi de orada.
Pideciye mi gidecek ya?
Yemek yemeye.
Pideci mi? Pidesi arkadaşlar 5 kilo fazla var diyorum. Hala pideci diyorsunuz. <laughs> Ne yiyeceksiniz? Demin bir şeyler söylüyordun.
Bilmiyoruz ki.
Onu sesli söylesene.
Benim 4 kilo eksiğim var, her şeyi yerim.
Ne?
Benim öyle bir derdim yok.
Senin derdin yok.
Yeter.
Sen <laughs> bir söylesene. Demin ne yiyecektin? Söylesene.
Sucuklu kaşarlı çıtır tost.
Çıtır. <laughs> Sporcunun da böylesi. Tosttan da vazgeçmez reis.
Vazgeçemem.
Hadi gidelim.
Vazgeçemem.
Abi nereye götürüyorsun?
Evet, kilo yapmayacak bir yere götürmemiz lazım sizi ama nereye götüreceğimi bilemiyorum.
Fit and Food'a gidelim.
Nereye?
Fit and Food mu? Genelde böyle elit yerlere mi gidersin Elisa?
Ha?
Elit yerlere mi gidersin genelde?
Babası zengin.
Hayır.
Babası zengin mi?
Ece yaz.
Elisa karnın doydu, mutlusun.
Evet.
Evet, ne yapıyorsunuz?
Yazı yazıyoruz, anı bırakacağız.
Yazı yazacağız.
Masaya anı mı bırakıyorsunuz?
Evet. Her masada varız.
<laughs> Her masadayız.
Bunu koymayın. Keser misiniz?
Koyacağım.
Hayır.
Ya ay.
Hayır.
Koyacağım. Koymam mı be? Tamam.
Espriydi, gerçek oldu.
Öyle. Bizde şaka yok Elisa.
İsim soy isim yazması uzun sürüyor.
Ya niye soy isim yazıyorsun?
Ne bileyim.
Millet bizi araştıracak şimdi.
Araştıracak mı?
Ama şimdi direkt Mehmet dediğimiz zaman anlaşılmıyor ki Mehmet Mıstık bir
Hadi gidiyoruz hadi.
Arkadaşlar hadi.
marka.
Hadi hadi.
Tamam.
Anlayan anlar, boş ver.
Bak gaza getiriyorsunuz beni.
Kick Forward'den anlayan anlar.
Anlayamam.
Anlayan anlar dedi.
Ben şurada böyle koyayım.
Anlamayan kendi bilir.
Evet.
İki yer seni yazıyorum.
Şuraya koyun.
Evet abi ben de yazalım.
Buraya koymak istiyorum.
Takipçi kasalım.
<laughs> Abi sen Instagram'ı da bırak. <laughs>
Ortaya koyacaksın.
Evet, şey
Kaldırsana Beren.
Kardeşim masayı ne yapıyorsunuz?
Tamam.
Kapat.
Koyayım.
Çok iyi oldu.
Oldu.
Çocuğun yazısı çıktı.
Evet, yemeğimizi yedik. Biraz goy goy, biraz muhabbet. Şimdi salona tekrar geri dönüyoruz. Şoför İlker abi sağ olsun. Her zaman yanımızda. Salonun onursal başkanı. <laughs> Elis, nasıl geçiyor günün? Arkadaki arkadaşların şaftı kaymış biraz. Bak hemen kamerayı görünce uyanıyorlar.
Uyandı.
Bak. <laughs> Ne diyorsun?
Ne demeliyim?
Bilmem nasıl geçti. Bugün ikinci antrenmana gidiyoruz. Yoruldun mu?
Güzel. Biraz.
Tüm günümüzü bugün beraber geçirdik. Yedik, içtik, eğlendik, antrenmana da gidiyoruz.
Çok güzel oldu.
İlker abinin telefonu çalıyor. <laughs> Neyse gidelim salona. Biraz salonda kahve içer. Bir saat sonra diğer arkadaşlar da gelecek. İkinci teknik antrenmanımıza kalabalık bir antrenman yapacağız. Görüşürüz. Bugünün ikinci antrenmanı teknik antrenman olacak. Şimdi sporcularımızla teknik antrenman yapacağız. Önce bir ısınmayla başlayacağız. Daha sonra ortalama 45 dakika, 1 saat süren bir teknik antrenmanla günü bitireceğiz. Geriye. Sol kol önde. Döndük sola. İndirdim sol elimle. Sağ direk, sol kroşe, high kick. Tamam. Stepteyim. Geldi. 1, 2, 3. Bir kez daha direkt karşıya hemen. İndiriyorum sol elimi, blok aldım. Bir daha. Sağ direk, sol kroşe, sağ high kick. Haydi bakalım. Devam. Durmuyorsun öyle. Hareketli ol. Devam. Biraz geri kaçmayı unutmayın. Sağ direk. Sol kroşe vururken sağ adım. Sağdan süpürdük ve sağ high kick. 3, 4, 5. Bir daha deneyelim. Şöyle gel. Evet yap. Elisa. 1, 2, 3. Süpürdün, vurdun. Süper. En alta. Sol sağ. Hop, hop, çık. Bu arada tamam mı? Birden fazla kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabilirsin? Sol direk, sağ direk. Sol kroşe dışarıdan kullanıp serbest. Tamam mı? Sol sağ direk. İçeriden zaten serbest biliyorsunuz. Yani aşağıdan süpürdüğünüz takdirde dilersen buradan gir. Hepsi serbest. Sıkıntı yok. Ama dediğim gibi adamın kaval kemiğine ya da kalbine ya da içe, yani bacak kısmını şu kısmına vurmuyorsunuz. Hep bot hizasından sıfır süpürüyorsunuz. Tamam mı? Mevzu bu. Sol sağ direk, sol direk içe giriyoruz şimdi. Bakın. Sol sağ direk uzun menzilde oynadık. Sol direğe sanki boksa devam ediyormuşçasına rakibi kandırıyoruz. Sol sağ, sol içeriden süpürüyorsunuz. Başlayın bakalım. Gibi.
Günün ikinci antrenmanını biraz teknikle başladık. Daha sonra sparringle bitirdik. Tabii çocuklar iki antrenmana yeni alışıyorlar. Okullar kapandığı için. O yüzden birazcık kondisyon eksikleri var. Yani Antalya'nın sıcağını da hesaba katarsak. Ama yine verimli bir gün geçirdik. Bu haftalık bu kadar. Herkese teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.